Birdir bizim her halımız, sevincimiz, melalımız.
Kaplan Harekatı'nda da etkin olarak kullanılan 6 adet milli piyade tüfeği.
Uzman nişancılar tarafından kritik hedeflere karşı kullanılmaktadır.
Bir numaralı levhanın bulunduğu mevzi bölgesinde kullanılacaktır. İstihkamcılarımız görevlerini başarıyla tamamlamıştır. 12.7 milimetrelik uçaksavar silahları ile 3. istikamet yolunun
Düşman nerede? Bin yaşa, şanlı piyade. Doğru nişan.
Tamam, ben tankları çekiyorum. Sen hedefe kilitlen İsmail.
Evet, tamam, gördüm gördüm.
Tam isabet. İki tank ve iki hedef hareketlerine başladılar. Tam isabet. Yine karar. Tam isabet.
1 ila 3 dakika süreyle düşman gözetlemesine engel olan sis havanı tanklardan başka zırhlı
Huy kapmış ırkımız bizim. Her birimiz bir
Tam isabet! Hedef başarıyla imha edilmiştir.
Kilometre 187 kilometredir.
Kullanılan Kamikaze Kargu insansız hava aracı ile icra edilecek. Kamikaze Kargu insansız hava aracı kalkışını
Savunma sektörü tasarlanıp üretilen Kamikaze Kargu insansız hava aracı.
Tam isabet!
Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi silahlı kuvvetler olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak içinde bulunduğumuz dönemde hassas bir dönemden geçiyoruz. Bölgemizde, dünyada çok önemli gelişmeler var, çok değişik riskler var, tehditler var, tehlikeler var. Sadece nicelik bakımından değil, nitelik bakımından da bu tehdit ve tehlikeler, bu riskler her geçen gün artmakta, farklılık göstermekte. Dolayısıyla bizim bunlara karşı hazırlığımız büyük önem arz etmekte. Dünya değişiyor, dünya yeniden kuruluyor. Çeşitli şekillerde gelişmeleri siyasi, askeri, güvenlik, savunma, teknolojik bunların hepsini hep beraber takip ediyoruz. Dolayısıyla biz de bunlara karşı olabildiğince devlet olarak, silahlı kuvvetler olarak proaktif aldığımız tedbirlerle ülkemize, milletimize yapmamız gereken güvenlik ve savunma hizmeti neyse bunları yapmaya çalışıyoruz. Yine hepinizin izlediği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası ortamda özne olmuştur arkadaşlar. Karada, denizde, havada 83 milyon milletimizin, halkımızın, 780 bin kilometre karelik vatanımızın, mavi vatanımızın, semalarımızın egemenliği, bağımsızlığı, güvenliği. Bu bizim sorumluluğumuz. Bunu yapmak için arkadaşlarım elimizden gelen ne varsa bunu yaptık, yapmaya çalışıyoruz. Şu anda dahi karada, denizde, havada silahlı kuvvetler mensupları bu vazifeyi gerçekleştirebilmek için ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayış içinde dağ bayır demeden, çamur, kar demeden yapılması gereken ne varsa zorlu arazi ve hava şartlarında görevlerini şu anda dahi arkadaşlarım yapmaya çalışmaktadırlar. Başta FETÖ olmak üzere PKK, YPG, DAEŞ ve benzer her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelemizi sürdüreceğiz arkadaşlarım. Bu konuda yapılması gereken ne varsa bunlarla mücadelede azimliyiz, kararlıyız ve sonuna kadar vazifemizi ifa için yapılması gerekenleri yaptık, yapacağız. İster Irak'ın kuzeyinde, ister Suriye'nin kuzeyinde nerede terörist varsa, nerede terör ini varsa bu inlere girildi. Bu inler o teröristlerin başlarına yıkıldı, yıkılmaya devam ediyor. Mehmetçik girilemez denilen yerlere girdi ve girmeye devam ediyor. Dolayısıyla bizim buradaki nihai yapacağımız iş en son teröristi de etkisiz hale getirmek. Ve böylece 40 yıl aşkın süredir mücadelede, 40 yıl aşkın süredir bu milletimizin, halkımızın başına musallat olan bu beladan inşallah terör belasından ülkemizi kurtaracağız değerli arkadaşlarım. Ve bunun için yapılması gereken ne varsa bunu yapmaya, bu terör meselesini ülke gündeminden çıkarmak için elimizden gelen gayreti göstermeye hep birlikte omuz omuza devam edeceğiz. Orada sağlanan barış ortamı, huzur ortamından dolayı da hepinizin gördüğü, hepinizin bildiği efendim, oradaki rahatlamaya bağlı olarak da çeşitli şekillerde evini ve toprağını terk etmiş olan Suriyeli kardeşlerimize 411 bin kişi takriben, bu rakam her geçen gün artmakta. Bunun da artması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Evlerine ve topraklarına gönüllü şekilde ve güvenli bir şekilde dönmüş bulunuyorlar. Her ne kadar biz her konuda dediğimiz gibi diyalogdan yanaysak, siyasi çözüme yana isek de diğer taraftan da hakkımızı çiğnetmeyeceğimiz, herhangi bir oldu bittiye müsaade etmeyeceğimizi de tekrar tekrar söyledik, dile getirdik. Getiriyoruz bunu. Bunun anlaşılması lazım. Dolayısıyla biz komşularımızı, diğer kurum ve kuruluşları diyaloğa davet ediyoruz. Diyaloğa davet ediyoruz. Gelin görüşelim, konuşalım, tartışalım. Usuller belli, kurallar belli. Bir medeniyet var. Medeni efendim ortamlar içinde, kurallar çerçevesinde bu konuları çözelim. Bizim dileğimiz budur. Bunun dışında akla, mantığa, hukuka uymayan bir şekilde böyle konuşmalarla özellikle üçüncü tarafların hadlerini, boylarını aşarak, hadlerini ve boylarını aşarak bir takım böyle kurallar koymaya çalışması veyahut da o kuralların tarafımızdan kabul edilmesine beklemeleri beyhude bir gayrettir arkadaşlar. Beyhude bir gayrettir. Dolayısıyla bu konuda kararlı olduğumuzu, azimli olduğumuzu ve hak, alaka ve menfaatlerimizi korumakta da muktedir olduğumuzu, bu konuda her şeyi göze alacağımızı herkesin bilmesi lazım. Dolayısıyla bu dediğim gibi beyhude bir gayrettir. Bu konuda bizim dileğimiz, umudumuz, temennimiz bir an önce medeni bir şekilde karşılıklı bir diyalog çerçevesinde konuların özellikle uzmanlarımız tarafından asker, sivil konuşulup görüşülüp bir karara bağlanılması ve bölgede barışın, huzurun, istikrarın sağlanması, iki komşu ülke olarak rahat ve huzur içinde, güven içinde yaşamın sağlanması. Bizim temennimiz, dileğimiz, amacımız bu arkadaşlarım. Kıbrıs meselesi bizim milli davamız. Siz bir taraftan deniz yetki alanlarını bildiğiniz gibi çizmeye, dizayn etmeye çalışacaksınız. Diğer taraftan Kıbrıs Türk'ünü yok sayacaksınız ve çözüm isteyeceksiniz. Bu çözümsüzlüğün ta kendisi. Çözümsüzlüğün ta kendisi bu.
Kıbrıslı kardeşlerimizin varlığını kabul edeceksiniz. Bu deniz yetki alanları konusunda kendi bildiklerinizi değil, akıl ve mantığı takip etmek, aklı selimi takip etmek suretiyle doğruyu bulacaksınız. Eğer diyalogsa, eğer siyasi çözümse, eğer uygun bir ortamın sağlanması isteniyorsa arkadaşlarım. Bu için çok basit bir yolu var. Çok basit bir yolu var, hepinizin bildiği. Ermenistan işgal ettiği Azerbaycan topraklarını terk edecek. Bölgeye getirdiği paralı askerleri çıkaracak. Teröristleri bölgeden gönderecek ve mesele bitecek. Bu kadar basit. Bu konuda Azerbaycan mücadelesini sürdürüyor. Biz de elimizden gelen her türlü şekliyle Azerbaycan'ın yanında olduğumuzu, Azerbaycan'ın bu haklı davasını sonuna kadar desteklediğimizi, Cumhurbaşkanımız en üst düzeyden başlayarak her seviyede Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti olarak Azerbaycan'ın kardeşlerimin yanında olduğunu söyledik. Söylemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlarım, burada sizler ve sizin şahsınızda tüm silahlı kuvvetler mensuplarına, yurt içinde, yurt dışında, karada, denizde, havada görev yapan arkadaşlarımın da hepsinin tek tek alınlarından öpüyorum. Kendilerine, sizlere kazasız, belasız, hayırlı, başarılı görevler diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Uzman nişancı. Sol. Kıdemli üst çavuş Lafçı. Sat keskin nişancı. Sol.
Uzman Çavuş Karaca 10 test nişancısı.
Uzman Çavuş Yıldız. Kale Sol. Nişancısı.
Uzman Çavuş Kabataş 75 milimetrelik çakılamış top komutanı. Sol.
Uzman Çavuş Karabuç. Hafif makinalı tüfek nişancısıyım. Sol.
Hepinizin yolu, bahtı açık olsun. Sizler sağ olun.